Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte e, veri merkezi hakkında video çekmeyi, içerik üretmeye devam edeceğim. Merhaba, ben Devkol ve veri merkezi soğutma en iyi uygulama konusunda eğitimimiz devam ediyor. Bu en iyi uygulamalar hakkında konuştuğumuz iki modülün birinci bölümü. Bu modülle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen soruyorum kutusunu kullanmaktan çekinmeyin ve başlayalım. Bu modülde ele alacağımız birkaç konu var. Birincisi soğutma gereksinimlerini hesaplamak. Yani aslında bir veri merkezini inceleyip ne kadar soğutmaya ihtiyacımız olduğunu hesaplamak. Bu geriye dönüp muhtemelen yaklaşık on beş dakika içinde kendi veri merkezine gidip soğutma gereksinimlerini hesaplayabileceğiniz bir şey. Bunu görmek ilginç olacak çünkü genellikle insanlar geri dönüp bunu yaptıklarında ihtiyaç duyduklarından çok daha fazla soğutmaya sahip olduklarını görüyorlar. Bu noktada belki kapatabileceğimiz bazı çatlak üniteler olup olmadığına veya sonucunda biraz para biriktirebileceğimize bakmaya başlayabilirler. Bu yüzden size soğutma gereksinimlerini hesaplamak için formülleri vereceğiz ve ardından yüksek yoğunluklu soğutma problemlerini tanıtacağız. En azından size yüksek yoğunluğun ne işe yaradığına dair bir fikir vereceğiz. Veri merkezi ve, ve bir sonraki modülde bir sorun olarak ele alacağız. Sorunu nasıl çözebileceğimizden bahsedeceğiz. Öyleyse soğutma gereksinimlerini nasıl hesaplayabileceğimizden başlayalım. Birkaç şey bilmek önemlidir. Oldukça temel şeyler. Veri merkezinde toplam çıkışı tüm bileşenlerimin ısı çıkışının toplamıdır. Peki bileşenlerim neler? Sunucularım ve ağ donanımlarım olan I T ekipmanlarım var. U P S'imde U P S'im bir miktar ısı üretecek, güç dağıtımındaki kayıplar ve P D U'larım biraz ısı üretecek. Aydınlatma veri merkezinin içinde ısı üretiyor. Sadece klimaları çalıştırarak soğutmanın kendi bir miktar ısı üretiyor. Veri merkezinin içindeki insanlar da bir miktar ısı üretiyor. Bu veri merkezinde ne kadar toplam soğutmaya ihtiyacımız olduğunu anlamaya çalışırken bakacağımız şeyler bunlar. Bu bileşenleri ayırırsam genellikle I T yüklerim ısı çıkışının yüzde yetmiş ile yüzde doksanı olacak. U P S'im yüzde on ile yüzde on üç olabilir. Aydınlatma belki yüzde dokuz, güç dağıtımım yüzde altı, insanlar belki yüzde iki. Kat ettiğiniz mesafe kesinlikle değişecektir. Veri merkezinde farklılıklar olacaktır. Ancak size veri merkezindeki büyük ısı kaynağının nerede olduğunu hissettirmek için gerçek hayattan birkaç örnek vereyim. Bunlar toplam soğutma miktarını hesaplamak için kullanılan endüstri standardı formüller.
Bir veri merkezi tasarım şirketine giderseniz veri merkezinin ne kadar soğutmaya ihtiyaç duyacağını hesaplamak için şunları kullanırlar. Burada bazı varsayımlar var. beş bin metrekarelik bir veri merkezim var. iki yüz elli kilowattlık bir U P S'im var. Bu önemli bir bileşen. Ve U P S'im şu anda yaklaşık otuz yüklü. Yani U P S'imin yaklaşık yetmiş beş kilowattı kullanılıyor. yirmi kişilik bir personelim var. Yani veri merkezimde ortalama yirmi kişi çalışıyor. Muhtemelen birkaç kişi fazla ama örneğimiz için bu işe yarayacak. Veri merkezimizin toplamda ne kadar ısı ürettiğini hesaplayalım. U P S'imiz ısı çıkışıyla başlayalım. İşte formül. U P S'im ne kadar ısı ürettiğini hesaplamak için kayıp faktörümle başlıyorum. Unutmayın. U P S'i açtığımda biraz elektrik üretecek. Elektrik tükettikçe biraz ısı üretecek. Değil mi? Yani prize takılı bir şey olmasa bile açmam yeterli. Bu sabit kayıp faktörü U P S'imin boyutuna bağlı. İşte hesaplama. Toplam U P S kapasitemi alıyorum ve bunu sıfır virgül sıfır dört ile çarpıyorum. Bu durumda iki yüz elli kilowattlık bir U P S'im var. Bunu sıfır virgül sıfır dört ile çarpıyorum ve on kilowatt elde ediyorum. Yani U P S'im sadece onu açtığımda yaklaşık on kilowatt ısı çıkışı üretecek. Şimdi U P S'imi daha fazla kullandıkça çalışma gücümle orantılı bir kayıp elde ediyorum. Bu durumda toplam I T yükümü alıp sıfır virgül sıfır altı ile çarpacağım. Peki bu I T yükünü nerede elde edeceğim? Unutmayın, U P S'im yaklaşık yüzde otuzunu kullanıyorum. Yani yetmiş beş kilowatt kullanıyorum. Bu benim I T yüküm. I T yükümü alıp sıfır virgül sıfır altı ile çarpacağım ve toplamda dört buçuk kilowatt elde edeceğim. Toplam U P S'imin ısı çıkışı on dört buçuk kilowatt. Tamam, oldukça basit. Birden fazla U P S'iniz varsa tüm U P S'lerinizi toplamalısınız. Güç dağılımı ve ısı çıkışına tekrar bakalım. Sabit bir kayıp faktörüm var ve çalışma gücüne orantılı bir kaybım var. Toplam U P S kapasitemi alıp bunu sıfır virgül sıfır iki ile çarpıyorum.
Yani bu durumda iki yüz elli kilowatt sıfır virgül sıfır iki ile çarpıldığında beş kilowatt ısı çıkışı ile elde ediyorum. Ardından çalışma gücüne göre kayıp oranı. Toplam I T yükümü alıp bunu sıfır virgül sıfır iki ile çarpıyorum. Yani bu durumda yetmiş beş kilowatt sıfır virgül sıfır ikiye çarpıldığında bir buçuk kilowatt elde ediyorum. Bunları toplayıp yine altı buçuk kilowatt elde ediyorum. Bu durumda birden fazla U P S'iniz varsa tüm U P S'lerinizi toplamalısınız. Bu da U P S'imizi hallediyor ve güç dağıtımımıza bakalım. Aydınlatmaya bakalım. beş bin metrekarelik tüm zemin alanımı alıyorum. Metrekare başına yaklaşık iki watt hesaplıyorum. Bu sayede aydınlatmam on kilowatt ısı çıkışı elde ediyorum. İnsanlardan kaynaklanan ısı çıkışım ise kişi başına yüz watt. Yani veri merkezinde yirmi kişi varsa yaklaşık iki kilowatt ısı çıkışı demektir. Bunların hepsini toplayın. Yani I T ekipmanım ne kadar U P S kullandığımı gösteriyor. yetmiş beş kilowatt U P S'im için, on dört buçuk kilowatt güç dağıtımı için, altı buçuk kilowatt aydınlatma için on kilowatt, insanlar için iki kilowatt. Bunların hepsini topladığımda yüz sekiz kilowatt elde ediyorum. Bu veri merkezinde toplam ısı çıkışı. Bu ne kadar soğutma sağlamam gerektiğini gösteriyor. Bu hesaplamaları yapabilmek için sadece birkaç farklı sayıcıya, sayıya ihtiyacım var. Toplam U P S boyutumu bilmem gerekiyor. Aslında ne kadar U P S kullandığımı bilmem gerekiyor. Bu yüzden otuzlu alan bilmem gerekiyor. Boyut veri merkezinin ne kadar büyük ve veri merkezinde kaç kişinin çalıştığını bilmem gerekiyor. Bu sayılardan ne kadar ısı çıkışım olduğuna dair oldukça bir okuma elde edebilirim. Şimdi soğutmaya geri dönebilirim. Tüm soğutmayı toplayıp bunların ne kadar eşleştiğini görebilirim. Bunlar birbirine oldukça yakın olmalı. Şimdi bu toplam ısı çıkışının yedeklik gibi bir şey içermediğini unutmayın. Bu nedenle bu yedekliliği sağlayabilmek için bazı ek ünitelere ihtiyacım olabilir. Diğer soğutma hususları pencerelerim, açık duvarlarım varsa veya en üst kattaysam ve bir çatım varsa bunlar ısı yüküme eklenebilir. Bunu yaptığımda bazı ek nemlendirmeler yapmam gerekebilir. Bu çatlı yöntemde ek ısı yükü oluşturur. Bu nedenle soğutmamı azaltır. Ünitenin genel soğutma kapasitesini ve bunun boyutunu büyütmem gerekir. Bu nedenle yüz sekiz kilovata ihtiyaç da ol- olduğunu söylesem de çok fazla nemlendirme yapmam gerekiyorsa belki de sistemimin boyutunu artıracağım.
Kanallı egzoz havası dönüşü olan küçük bir sistem için yüzde sıfır, daha yüksek hava karıştırma seviyelerine sahip sistemlerde yüzde otuza kadar çıkabilir. Bu nedenle çoğu ne kadar hava olduğuna bağlıdır. Karıştırdığınızda büyük bir veri merkezinin soğutması da var. I T yük derecelendirmesinin bir virgül üç katı olmalı. Orada yeterli soğutma olduğundan emin olmak istiyorum ama ihtiyacım olduğunun iki katı soğutma istemiyorum. I T yük de derecelendirmenin bir bölü üç, bir virgül üç katı olmasını istiyorum. Ve yedeklilik için elbette ek kapasiteye ihtiyacım olacak. Bu yüzden en azından bu yüksek yoğunluklu soğutma sorununa bir bakalım. Geçmişte bilirsiniz ortalama raflı veri merkezleri bir, iki, üç kilowatt güce sahip olabilirdi, değil mi? Veri merkezlerimiz bu şekilde tasarlanmıştı. Soğutma sistemlerimiz bu tür yoğunluk gereksinimlerini karşılamak için tasarlanmıştı. Peki tahmin edin ne oldu? Şimdi veri merkezlerim ortalama beş ila sekiz kilowatt veya daha fazla tüketiyor. En son çalışmalara göre bazı kişiler ortalama on ve on iki kilowatt tüketiyor. Daha yüksek yoğunluk nedeniyle bu rafları farklı şekilde soğutmanız gerekiyor. Ve satıcılar daha da fazla yüksek yoğunluklu sunucu satıyor. Bu yüzden güç eğilimlerine baktığımızda bu giderek daha fazla sorun haline geliyor. Son on yirmi yıl bu ekipmanların ne kadar arttığını görebilirsiniz. İletişim sunucularından bant depolamaya, depolama sunucularına ve küçük istasyonlara kadar her türlü bilgi işlem alanının yoğunluğunu arttırmaya devam ediyor. Biraz daraldılar, biraz dengelendiler ama yoğunluk veri merkezinin inşa edildiği on yıl kadar öncesine kadar çok daha fazla ve bunun ne kadar büyük bir sorun olduğunu göstermek için harika bir örnek olduğunu düşünüyorum. İşte dört çeşitli bir Dell PowerEdge bin sekiz yüz elli beş Blade sunucu. Nominal değeri yirmi bin watt. Yani altmış sekiz bin B T U. Bu bir H P, H P P sınıfı Blade sistemi. yirmi iki bin beş yüz watt. yetmiş altı bin B T U. Bunlardan birini bir rafa koyduğunuzu düşünün. Tek bir rafta yirmi iki buçuk kilowatt var. Bu Blade sistemlerinden birini koyarak Aniden üç kilovat'a soğutma yapabilecek şekilde tasarlarsam bir iki buçuk kilowatt var, değil mi? Bu soğutmanın farklı şekilde ele alalım. yirmi beş yirmi beş bin watt ve seksen beş bin B T U gücünde bir Sunfire E yirmi beş K sunucumuz var. Ve burada otuz iki kilowatt ve yüz sekiz bin B T U gücünde bir H P H sınıfı bıçak sistemi var. Bu sistem için yüz sekiz bin B T U. İşte yirmi altı bin B T U gücünde bir Weber Genesis E B Q. Şimdi bu bunun eti doğru şekilde pişirmek için tasarlandığını ve E B M H sınıfı bıçak servis sisteminin ısı enerjisi çıkışının yalnızca dörtte birine sahip olduğunu düşünün. Bunlar şu anda üç kilowatt için tasarlanmış mevcut soğutma sistemlerimizi kullanarak soğutmaya çalıştığımız sistem türleri. Bunun çektiği güç on kat daha fazla. Bu gerçekten büyük bir sorun. Bir sonraki modülde bu sorunu nasıl çözeceğimiz hakkında daha fazla konuşacağız. Ancak en azından bu sorunu tanıtmak istedim. Bir veri merkezine toplam soğutmaya baktığımızda bu bir şey ama şimdi ayrıca bakmam gerekiyor. Yüksek yoğunluklu soğutmada bu konuyu nasıl çözebilirim? Bu modülle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen soru yorum kutusunda kullanın ve aramıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.